Sahada fizik konuşulacaksa bu hikaye Hulk'la başlar. Ama bu güç bir anda ortaya çıkmadı. Tokyo Verdy'de atılan ilk adımlar onu Avrupa'ya taşıyan yolun sadece başlangıcıydı. Hulk iki bin sekiz yılında Porto'ya geldiğinde henüz büyük bir yıldız değildi. Porto onu yaklaşık on dokuz milyon euro karşılığında aldı. Bu transfer kulüp için bir riskti ama sahada cevap gecikmedi. Portekiz'de ham bir güç değil, tam anlamıyla bir silaha dönüştü. Porto formasıyla yüz yetmiş maçta yetmiş sekiz gol ve yetmiş dört asist üretti. Şampiyonluklar, kupalar ve Avrupa vitrininde yükselen bir değer. Porto bu transferden sadece başarı değil, dev bir kazanç da elde etti. Ve iki bin on iki yılında Zenit, Hulk'u kadrosuna katmak için yaklaşık altmış milyon euro ödedi. O dönem için bu rakam Rusya futbol tarihinin en büyük transferlerinden biriydi. Zenit'te Hulk sadece maaş almadı. Takımın merkezine yerleşti. Zenit kariyerinde yüz kırk sekiz maçta yetmiş yedi gol ve elli dokuz asist üretti. Aldığı yüksek ücretin karşılığını sahada net bir şekilde verdi. iki bin on altıda bu kez Çin devreye girdi. Şangay Hulk için yaklaşık elli beş altmış milyon euro önerdi. Ama asıl olay transfer bedeli değil, aldığı maaştı. Hulk burada sezon başına yaklaşık yirmi milyon euro kazandı ve sahada yine kaçmadı. yüz kırk beş maçta yetmiş altı gol ve elli dört asist üretti. Bu dönem şunu gösterdi. Bu sadece para değil, liderlik ve sorumluluktu. iki bin yirmi bir yılında Hulk Atletico Mineiro'ya bedelsiz transfer oldu. Ama bedava gelen bu transfer kulüp tarihinin en karlı hamlelerinden biri oldu. Brezilya'da iki yüzün üzerinde maç, yüz yirminin üzerinde gol. Ligin en skorer isimlerinden biri oldu. Ve Hulk'un kariyeri bize şunu söylüyor. Değerini doğru yerde kanıtlarsan hem kulübün kazanır hem de sen.